Evet, kümesimizi yaptık, bitirdik. Tavuklarımızı da aldık. Bir şey vereceğim zannediyorlar. Komple demir profilden yaptık. Üstü saç. Kısımlar inşaat kerestesi, üst üste bindirip siding görünümü verdik. Deniz kısmına naylon kaplamak zorunda kaldık çünkü rüzgar geliyordu oradan. Kolluk kısmı dışarıdan açılıp kapanıyor. Bu şekilde yumurtaları buradan dışarıdan tavukları rahatsız etmeden alabiliyoruz. Burada penceremiz var. Burada bir temizleme kapısı yaptık. Sadece biz kullanıyoruz burayı. Burada da bir pencere var. Buradan açıp temizliyoruz. Tünekleri, kollukların olduğu kısım.